Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Size bir video başlattık. Biz Zafer'le Bostan'dayız. Çıktık. Evimizin etrafında dolaşalım dedik işte. Bir de akşama tavuk falan yapalım diyoruz. Bu civardaki Forbes'tir falan BİM'dir. Oralara bakalım diyoruz. Yolumuz üzerinde neler varsa. Geçen Ayşe bakmış Forbes'te bayağı güzel şeyler vardı. Bir bakalım dedik biz de.
Selam arkadaşlar bu arada tekrardan.
Hem de yılbaşı ürünleri falan varsa bir bakarız, göz atarız, sizlere de fikir aşina olmuş olur. Hemen o zaman çıkalım. Kombinlerimiz de bu şekilde, böyle botlarımı giydim ben.
Ben de yeni pantolonumu giydim.
Üstü de vardı bir tane gömlek. Onu da böyle bir kombin yaptı. O zaman hemen gidelim arkadaşlar. Size sokakları da çekeyim istedim. Buradan biraz ileriye gittiğimizde Forbes'te çıkacağız. O sokağa. Motorla gelmedik bugün. Yürüyelim istedik. Hem bir hava alalım. Hava da çok güzel zaten.
Güya fırtına vardı.
Evet. Ama maalesef. Bir damla yağmur yağmadı buraya. Foça taraflarına yağmış. Menemen tarafına galiba.
Evet, dün evet. Bir Foça'dır falan filan yağmış.
Aliağa. Her yerden araba çıkıyor. Çekim yapması da zor biraz buralarda. Sıkışmış trafik. Bayağı.
Ben şöyle sürüp gel gel.
Kaldırımdan gidelim aynen.
Orada bir şey var herhalde.
Bir olay var.
Herhalde. Arkadaşlar şöyle bir yer var. Burası da okursunuz durdurup şöyle göstereyim size. Yani eczanenin yapmış olduğu güzel bir şey. Şöyle kedilere ve köpeklere özel bir barınak. Çok güzel alan. Kübra'yla bayıldık. Şöyle bu eczaneyi de gösterelim. Hani gerçekten çok iyi bir eczaneymiş. Beğendim.
Forbes'te geldik. Çok güzel tabaklar çıkmış. Fincanlar.
Kumbaraya bakar mısın?
Kumbara mı o?
Buradan parayı yatıyorsun. Sonra telefon açıyorsun.
<laughs>
Telefon.
Kullanışlı değil ama.
Değil değil.
Ay şunların güzelliği. Ay ucuzmuş vallahi. 200 lira çok fazla değil. Bir açsana bir kapağını. Çok güzel. Buna bir şey koyacaksın, sunumluk.
Olabilir.
Salata falan gibi. Şunlar da bu aralar çok moda. 700 lira. Ama çok pahalı. 2 kişilik için. Bardaklar. Şunlar çok güzel. Her rengi var. Kaç kişilik bilmiyorum ama mükemmel yani. Bunlar güzelmiş. Bir sürü çeşit çeşit fincanlar var. Üçlü set 130 TL. Çikolata kalıpları var burada. Bayağı. Bunlar da tutacak. Nihaleymiş. <laughs> Aşağıdakiler tutacak.
Bunlar mı?
Evet.
İyi değil ama.
Aynen, ben de silikon kullanmıyorum genelde. Nihaleyi. Tutacağı kullanıyorum da. Arkadaşlar şu küpelere bayıldım. Hem ağır duruyor. Çok güzel ya. Çeşit çeşit. Farklı farklı takabilirim yani. 200 liraymış. Ama dediğim gibi işte çok olduğundan dolayı artık almak istemiyorum. Her yerde kalabalık ya bugün.
Ha, Cuma başlamış da ondan herhalde.
Galiba. Ama işte bir indirim yok ki burada şu an.
Bugün haftaya mı soruyorsun?
Aa, bilmiyorum. 24'ünde diye biliyorum sanki ama.
Bugünün 22'si. Ama Cuma günü değil ki, Cuma olması gerekiyor.
Evet. Herhalde başladı o zaman. Ufak ufak.
Bir hafta sürmüyor ki ama bugün oluyor indirim.
Valla anlamadım yani. 75 liraymış. 100 lira. Mumluklar. Değişik değişik. Baksana Zafer.
Ya bu mumluklar çok güzel ha.
Güzelmiş.
Bunu yapacağım bura böyle. Hem aydınlatacak.
Evet. Dekor.
Bak bu bisiklet de güzel.
Evet, bisiklet tam bize göre, motorumuz var ya. <laughs>
Aynen. Bak arkadaşlar sana göre.
Hangisi? Kaplumbağa.
Plastik.
Plastik tabaklar.
Gel.
Yılbaşı süsleri gelmiş. Bayağı.
Şöyle fiyatlarını da göster.
Şuradan göstereyim o zaman. Hemen hemen 75, 50, 100 arasında değişiyor. Çoklu bir şekilde. Yılbaşı gözlükleri. Bir ara ne alırdım bunlardan, böyle şeylerden ama evde var yani. Bir de alınca da takılmıyor bunlar. Yılbaşı günü falan.
Yok ya, hiç takılmıyor.
Alıyoruz o an, özeniyoruz ama.
Ha.
Ay göz şapkaya bak. Çok güzel. Çeksene beni bir böyle. Arkadaşlar. <laughs> Takmak istedim. <laughs> Nasıl oldu sence Zafer?
Bence güzel oldu. Böyle çıkabilirsin sen sokağa.
Güzel mi oldu? Tamam, öyle yapalım o zaman. <laughs>
<laughs>
Kar spreyleri var. Fiyatları 49 liradan başlıyor. Sanırım hepsi 49 lira.
Hepsi 49. Ama hiçbir işe yaramıyor.
Evet. Hiçbir şey yaramaz. Pislikten başka bir şey değil.
Hiçbir işe yaramıyor.
Şablonlu bir şekilde de varmış. Yastıklar. Yılbaşı ağaçları. Ne kadarmış bakalım. Gerçi Ayşe'den gördük, bayağı bir pahalıydı ya.
180 santimi 1500 diyebiliriz yani.
Evet, 1500 TL. Bayağı pahalı. Migros'un hemen sokağında arkadaşlar, Forbest. Şöyle de bir gösterelim dışarıdan. Bostanlı bir Migros'u görenler hemen oradan sokağa girip
Sen görünür oradan ya.
girebilirsiniz.
Şeysinden.
Aynen. Bizim de geldiğimiz, alışveriş yaptığımız yer burası.
Bir de Kübra, ben bak önceden bilmiyordum. Bundan sonra hep arabayla geliriz buraya.
Evet evet.
O altında otoparka varmış bunun. Ben burayı nasıl park edeceğiz diye düşünüyordum.
Ha, biliyorum ben.
Ondan dolayı ben hep motorla geliyordum buraya.
Biliyordum ben ya otopark olduğunu.
Ben bilmiyordum hayatım.
Otopark olduğunu biliyordum. Ya bir de yakın diye getirebiliyoruz diye.
Da ben ama bir de şeyden dolayı da ben öyle sanıyordum.
Ondan da öyleydi yani. Evet.
Ben altta otopark olduğunu bilseydim direktman
Var var. Tavuğa falan buradan bakalım o zaman. Buradan alalım, direkt gidelim.
öyle yapalım.
Migros'a geldik arkadaşlar. Böyle züccaciye bölümüne bakalım dedik. Çok güzel şeyler var. Bakın. Çok güzel. Hatta bunu geçen kayınvalidemle bakmıştık. Yengeme hediye aldı. Bayağı biz de beğenmiştik. Yengeme hediye götürmüştü. Güle güle kullansın o da. Alalım mı almayalım diye düşündük. Bakalım internette de varmış. 250 lira orada. Daha ucuz hatta. Belki oradan alırız. Kara Cuma da başlamış bu arada. Aa,
Bunu da göstersene Kübra.
Evet, bu da popcorn. Arkadaşlar bu da popcorn.
Çok değişik ama ya.
Mısır patlatmak makinesi diyelim.
Patlamış mısır. Buradan ateş yanıyor. Buradan direktman çatı çatı patlıyor.
Evet.
Buradan duman çıkıyor.
Borosilikat olduğu için ısıya dayanıklı. Bunlar da leoparlı takım.
Plastiği birazcık şey olabilir ya.
Dörtlü. Şu terliğe bayıldım. Hem rengi hem de dokusu falan çok güzel. Plastik gibi burası. Bu sefer bir tane Nutella aldım. 1 kilolu 235 liraymış.
Ki fiyatı iyi. Normalde bakalım oraya.
Tamam.
Farklı.
Karamel waffle diyor. Bir alana bir bedava.
Ha.
160 lira. Ben de karameli çok seviyorum. Bakalım deneyelim. İki tane alalım. Yani bir alana bir bedava çünkü.
Ya ikisi bedava mı oluyor?
Evet. Arkadaşlar eve geldik biz. Ben hemen üzerimi falan değiştirmeden sizlere aldıklarımı göstermek istiyorum. Migros'a uğradık biliyorsunuz. Orada da Kasım indirimleri varmış. Kara Cuma başlamış bu arada. Haberiniz olsun. Biz de bir şeyler alalım dedik. Yumurta falan bitmişti benim evde. Yumurta aldık işte. Akşama tavuk yapalım diye ızgara kanat tavuk aldık. Bu hafta sebze almadık çok fazla. O yüzden başka bir şeyler yiyelim dedik. Hemen aperatif oluyor çünkü tavukta. İşte sizlerle birlikte onu da bir soslarız. Güzel bir alışveriş yaptık. Ne kadar tuttuğunu da zaten söyleyeceğim. Geçen hafta market alışverişine gittik ama yani eksiklikler vardı. Dediğim gibi işte bir de Kasım indirimlerinde de Kara Cuma'yı da değerlendirmek istedik açıkçası. Hemen başlayalım. 2 paket tuttu. 2 torba. Polonezlerde indirim varmış demiştim zaten geçen de. Orada söylemişlerdi bize. Kilosu 9.95 değil de normal satış fiyatı 543 lira. Vanilya indirimle 354 liraya gelmiş arkadaşlar. Yani böyle parmak sucuk aldık biz Polonez'in. Sucuğumuz da az kalmaya başladı. Bunları yine orada göstermiştim. Bakalım tadını inşallah beğeniriz ama ben karamel çok sevdiğim için beğeniriz gibime geliyor. Böyle waffle falan yaptığınızda üzerine koymaya çok lezzetli. Bir yanında bir bedavaydı. İkisi 160 liraya geldi. Bunun aylık market alışverişini almıştım arkadaşlar. Bunu çok beğendik biz Zafer'le ikimiz. Bunun da fiyatı 70 lira mı neydi, öyle bir şeydi. Fiyatı uygunken alayım dedim. Bunu çok merak ettim. Bu böyle 30 liraydı. Hot paprika soslu yer fıstığı. Ben de acılı şeyleri sevdiğim için beğeneceğimi düşünüyorum. Bir tane hardal sos aldım. Benim evde az kalmıştı. Bir de indirimdeydi. O yüzden aldım. 50 liraydı bu.
Böyle koca bir kavanoz. 1 kilosu 250 lira Nutella'nın. Aldık bakalım, Zafer de Nutella'yı seviyor. Ona da böyle aldık. Belki ben de yerim. Benim gerçi var, Milkalarım falan daha duruyor evde. Bir tane cips aldım. Ayın 26'sına 27'sine kadar mı ne arkadaşlar bu indirim? Bu arada şimdi haberini vereyim. 250 liradan bu da 150 liraya aldık arkadaşlar. Kasım indirimi olduğu için Kara Cuma'dan. Şimdi bunları birlikte bir soslayalım. Sonra da yemeğimizi yiyelim. Acıktık çünkü. Bir tane de Keskinoğlu'nun 30'lu yumurtasını aldık böyle orta boy. Böyle gelirken de yine o fırından ekmek aldık. Bir tane böyle Alaşehir ekmeği. Bir tane de tavuğun yanında beyaz ekmek aldık. Güzel oluyor. Seviyorum ben. Alışverişimizi arkadaşlar hemen söylüyorum. Migros alışverişimizi 1175 TL tutmuş. Görüyorsunuz. Bence gayet iyi tutmuş. Bir de bayağı bir hani az kalem aldık ama bunlar falan, bunlar sucuk aldık. O yüzden normal fiyatı. Arkadaşlar şimdi hemen sizlerle birlikte tavuğun yapım aşamasına başlayalım. 2 diş sarımsak rendeledim buraya. Yine bu göstermiş olduğum size trüf mantarlı acı sostan koyacağım geçen yaptığımız. Bu çok güzel olmuştu. Renk veren de zaten oydu demiştim geçen de size. Kekik koyacağım biraz. Kekik de tavuğa lezzet veriyor. Şöyle biraz tuz, karabiber, zerdeçal çok az. Çok az kimyon, köri, pul biberden renk versin. Biraz bal. Bu da kızarmasını sağlıyor. Zeytinyağı. Artık bunu güzelce karıştırabiliriz. Geçen yaptığım arkadaşlar aynı sos bu. Biz o gün çok beğenmiştik. Tavuğum da burada. Bu sefer tavuğu yıkamayacağım. Öyle denemek istiyorum. Bakalım. Çünkü bakteri falan üretiyor diyorlar. Elimi atacağım artık ben arkadaşlar valla.
Elim zaten temiz. Ben bunu borcama alacağım. Orada karıştıracağım. Orası biraz küçük geldi. O yüzden burada yapacağım. Tamamdır. Hemen atıyorum arkadaşlar ben bunu fırına. Artık arkadaşlar oldu. Bir de küçük patateslerim, baby patateslerimden biraz koyacağım üstlerine. Zeytinyağlarım onları da biraz. Sonra doğru fırına koyacağım. Arkadaşlar patateslerim de burada birazcık yağ, birazcık da sadece tuz koydum. Normalde hepsini birlikte karıştırıyorum ben ama bu sefer biraz sosum az gelmiş. O yüzden arkasına böyle şey yaptım. Zaten burada da soslanır zaten içine. Kokusunu da alır. Sıkıntı olmaz yani. Girsin bakalım fırınımıza. Bay bay. Arkadaşlar bakın şimdi fırından çıkarttım. Gayet güzel bir şekilde oldu.
Zafer geldi.
Hoş geldin. Ellerime sağlık diyeyim. Bizlere de afiyet olsun. Çok güzel görünüyor. Valla bal koyduğumuz için de böyle dışı çok güzel kızardı.
Üstümü değiştirip geliyorum abi.
Tamam. Burada da salata yaptım birazcık. Görüşürüz arkadaşlar. Biz yiyelim. Sizlere de fikir olsun. Arkadaşlar yemeklerimizi yedik. Şimdi de kızılcık şerbeti var. Onun için böyle bir şeyler hazırlıyorum. Nescafe yapacağım. Bizim yemekten sonra bir Nescafe alışkanlığımız var. O yüzden onu içiyoruz. Böyle kendime hazırlıyorum Nescafe'yi. Artık neyi ne kadar koyacağımı da bildiğim için iyi oluyor yani böyle almak. Çok da az kalmışız. Market alışverişinden de almadık aylık olarak. Bugün de baktım ama bugün de bulamadık. Jacobs alacağız. Jacobs almak istedik bu ay. Jacobs'u bulamadığımız için bakalım başka bir yerden bakacağız. Metroya falan gidelim diyoruz. Metro market alışverişi. Çünkü Zafer oradan kendine bir şeyler alacak. Fıstık ezmesi falan. Yarına bakalım annemlere gidecek gibiyiz. Annemlere metro zaten çok yakın. O yüzden oradan bir alışveriş yaparız annemlere geçmeden önce diye düşünüyoruz biz. Herhalde yarın bir metro market alışverişi yaparız.
Bu aralarda çok market alışverişi, alışveriş gibi oldu ama arkadaşlar hep denk geliyor yani. Hem indirimler falan olduğunda bakıyoruz hem de bazen arka arkaya alışveriş videoları gelebiliyor. Zaten sizler de seviyorsunuz. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum sizler açısından. Migros'tan da bunu aldık arkadaşlar bugün. Bunu çok beğendim ben. Zafer'le ikimiz. Çikolatalı. Ben tavsiye ederim. Alabilirsiniz sizlerle. Kahvenin yanına falan çok güzel oluyor. Zaten ben burçağın hepsini seviyorum. Burçak güzel oluyor. Hafif bir çikolata. Hafif bir bisküvi. Böyle yanına, dizin yanına biraz atıştırmalık olsun istedim. Böyle dörtlüsünün fiyatı da uygundu yani. Zafer'e de birazcık böyle kuru yemiş açıyorum. Karışık. Ben bunları içeri götüreyim arkadaşlar. Hemen geleyim. Bakın arkadaşlar, ben çanta ördüm. Biliyorsunuz ki İrem'e sözüm vardı. Bu çanta Hatay'a gidecek. Güle güle iyi günlerde kullan bebeğim. İçimden gelmişti böyle. Güzel bir arkadaşlığımız oluştu. Birbirimizi görmeden de olsa bayağı bir sevdik. Mesajlaşıyoruz, yorumlaşıyoruz. Özellikle Instagram'dan falan böyle birbirimize reelsler falan atıyoruz ve günlük olarak da telefondan falan bazen birbirimizi arıyoruz falan. Gayet çok samimi bir arkadaşlık oldu. Çok sevdim ben onu gerçekten görmeden de. İşte ona da böyle küçük bir hediye yapmak istedim. Böyle bir çanta yaptım. Ona böyle söylemiştim ben dedim daha çok fazla çanta yapamıyorum. Hani ben çok fazla örnek bilmiyorum. Bilebildiğim kadarıyla sana yapayım. Bu örneği de bana Ümmügül abla öğretti arkadaşlar. Onun yardımıyla yapmaya çalıştım. Böyle bir deri kapak da aldım. Askı aldım. Bunlar böyle satılıyor. Bunları buraya diktim falan. Böyle bir çanta olmuş oldu. Ben çok beğendim gerçekten. Hatta bir tane daha kendime yapmak istiyorum farklı bir şekilde. Aynı model olsa da bir tane değişik bir şey gördüm. Belki ben de ondan yapabilirim ama harika oldu yani. Hem desen olarak hem renk olarak bence güzel oldu. Tam da zaten İrem'in beğendiği bir modeldi bu. Onun da zaten Instagram'da sayfası var arkadaşlar. Oradan da İrem'i takip edebilirsiniz. Home Life Blogger diye. Güzel güzel içerikler atıyor. Böyle günlük reelsler, çocuğuyla olan reelsleri falan paylaşıyor. Tarifler falan. O yüzden güzel bir Arkadaşım, çok seviyorum onu. Bebeğim, güle güle güzel günlerde kullan. Seni seviyorum. O zaman en yakın zamanda sana ulaştığı zaman da bir senden güzel bir video veya bir fotoğraf bekliyorum arkadaşım. İçini de arkadaşlar kayınvalidem dikti böyle. Astar kumaş yaptı buraya. Böyle içine astar falan kumaş yapınca daha güzel oluyor. Ayşe'yle yapmıştım ben biliyorsunuz. Ona yapamamıştım. İçine dikememiştim. Çünkü ben bilmiyordum. Bir de versem de terziye bu sefer hemen gelmeyecekti. Onlar tatile gidecekti yazın. O yüzden hemen ben dikişsiz verdim. Sen de istersen içine dikiş yapabilirsin bebeğim, annene falan. Biliyorsa Sultan teyze. O yapabilir yani. Çok da içi de çok güzel oldu. Yani kayınvalidemin de eline emeğine sağlık. Ümmügül ablaya da çok teşekkür ederim. O da örneği bana söyledi, gösterdi. Yani hepimizin bir el emeği var diyelim. Fikir olarak, el emeği olarak. O zaman benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak da bunu Zafer'e örüyorum ben bere olarak. Bunu da kayınvalidemden öğretti bana örneğini. Böyle ona güzel bir bere örmek istedim böyle yeşil renkte. Çok güzel bir rengi var. Hatta bir tanesi bitti bile. İkincisine geçmeye çalışacağım bugün işte. Kızılcık Şerbeti'yle birlikte izlerken yaparım. İşte o da inşallah o da artık biter de Zafer'de kullanmaya başlar. Çok severek örüyorum. Ondan sonra bakalım başka bir şeyler daha örmek istiyorum. Sizlere de bu güzel çantayla veda etmek istiyorum bu vloguma. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki daha güzel vloglarımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.